Sevgili dostlar, eee, biraz önce B B C News Türkçe kanalı Ukrayna ve Rusya Savaşı Donetsk'te Rus dronlarından kaçış adlı videoyu yükledi. Bu videoda en çarpıcı e, nokta Rusların yukarıdan e, almış olduğu yukarıdaki drone'un görüntüsünü küçük bir alet sinyalle kendi ekranlarına yansıtabiliyorlar. Yani e, şöyle söyleyeyim, Batı, İngiliz, yani İngiliz gazetesi var, gazetecisi var içinde. Yani bu Ukrayna'nın elinde olabilecek bir imkan değil. E, tahliye operasyonu yapıyorlar. E, bir teyze ve çocuğuyla beraber e, Don, Donetsk'ten e, büyük ihtimal masada Rusya'ya kalacak kısım orası. Bunun tahliyesini yapıyorlar. Yani şu an gördüğüm teknoloji e, yukarıdaki drone'un görüntüsünü direkt e, ellerindeki cihaza alabiliyorlar. Yani nereye gittiğini, ne yaptığını, Rus dronlarının e, hangi frekansta uçtuğunu vesaire görebiliyorlar. Bir de e, en dikkat çekici zaten fiber optik diye zaten bunlar. Fiber optik e, çoğu fiber optik uçuruyor artık. Çünkü sinyal karıştırıcılara vesaire bozulmaması için. Fakat e, şu yöntemle hacklemişler gibi gözüküyorlar. Dronları tespit edebiliyorlar. E, müdahale etmediler. Belki müdahale ettikleri bu, hani bu görüntüyü alıp da müdahale ettikleri bölüm bile var. Hani Ruslar şu an gerçekten hani bir şekilde mücadele veriyor ama başarılı oluyor. Çünkü Ukrayna tek başına savaşmıyor. Bu teknolojiyi, e, teknolojik gelişmeyi haber vereyim dedim. Siz de bakıp inceleyebilirsiniz.